Isı yalıtımı nedir, niçin gereklidir? Farklı sıcaklıktaki iki ortam arasındaki ısı transferini azaltmak için yapılan işleme ısı yalıtımı denir. Isı yalıtımı yaparak binanın ömrünü uzatmak, kullanıcıya sağlıklı, konforlu mekanlar sunabilmek ve bina kullanım aşamasında yakıt ve soğutma giderlerinde büyük kazanım sağlamak mümkündür. Isı yalıtımının amacı, gerekli yaşam şartlarını az enerji tüketerek, daha az maliyetle ve çevreye daha az zarar vererek sağlamaktır. Isı yalıtımı nasıl sağlanır? İçinde yaşadığımız mekanları kışın ısıtmak, yazın soğutmak için her yıl ciddi miktarlarda enerji ve dolayısıyla para harcıyoruz. Isı yalıtımı doğru yapılmış bir mekanda enerji tüketiminde büyük ölçüde tasarruf sağlanır. E P S, polistren levhaları ile yapılan ısı yalıtımı diğer yalıtım malzemelerine göre üstün özellikler gösterir. E P S, basınç etkilerine, eğilmelere karşı dayanıklıdır. E P S, uzun ömürlüdür. Doğru uygulandığında performansını bina ömrü süresince ilk günkü gibi korur. E P S, ekonomiktir. E P S, ısı iletkenliği düşüktür ve sabittir, değişmez. E P S, çevre dostudur. Üretimde ozon tabakasına zararlı ve risk taşıdığı için yasaklanmış C F C veya H S F C şişirici gazları kesinlikle kullanmaz. Geri dönüşümlüdür, tekrar tekrar kullanılabilir. Neden Dünya E P S? E P S ısı yalıtım levhalarıyla yapıların duvar, kolon, kiriş ve tavan yüzeylerine dışarıdan yapıştırılıp, dübellenip, sıvanması ve boyanması tekniğiyle gerçekleştirilen uygulamaya mantolama adı verilir. Mekanlarda ısı yalıtımının en etkin yöntemidir. Mantolama uygulamasının başarısını ve verimini ise mantolama gerçekleştirilirken bir araya getirilen malzemelerin kalitesi ve doğru uygulama tekniği belirler. Bu nedenle içeriğinde kullanılan malzemelerin kalitesinden uygulama tekniğine kadar her yönüyle mantolama konusuna yeni bir soluk getiren Dünya E P S ısı yalıtım sistemleri geleceğin çevreci binalarını mantolamaya hazır. Dünya E P S ısı yalıtım sistemleri nasıl uygulanır? Uygulanacak cephelerde çok iyi yapılmış kaba sıva veya ince sıva olmalıdır. Kaba sıva yapılmamış tuğla, gaz beton ve benzeri cephelerde uygulama önerilmez. Uygulama yapılacak hava ve yüzey sıcaklığı beş santigrat derece veya otuz beş santigrat derece arasında olmalıdır ve uygulamayı takip eden yirmi dört saat içerisinde bu değerler arasında kalmalıdır.
Uygulama zeminin hazırlanması. Uygulama yapılacak cephe her tür kir ve kalıntılardan arındırılmalıdır. Çatlak ve kırık yerler olmamalıdır. Var ise çatlak ve kırık yerler onarılmalı, yüzey tamir edilip uygulamaya hazır hale getirilmelidir. Yapıştırma harcının hazırlanması. Dünya Fix ısı yalıtım levha yapıştırıcısı bir kovanın içine alınır. bir bölü dört oranında su eklenerek mikser yardımıyla karıştırılıp kıvama getirilir. Su basman profilinin yerleştirilmesi. Uygulamaya başlamadan önce su basman profilinin yerleştirileceği zemin hazırlanır. Düzgün monte edilebilmesi için zemine ip gererek çiviyle sabitlenir. Terazi yardımıyla düzgünlük sağlanır ve su basman profili zemine sabitlenir. Yapının yan yüzeyine de su basman profili yerleştirebilmek için her iki uca bakan kısımlar kırk beş derecelik açılarla kesilir ve uçlardan birleşim sağlanır. Ardından yüzeye sabitleme işlemleri yapılır. Dünya E P S yalıtım levhalarının yapıştırılması. Dünya E P S yalıtım levhanın uygulanacak arka kısmına kıvamına getirilmiş Dünya Fix yapıştırma harcı taraklı mala kullanılarak ortalama beş ila yedi milimetre kalınlıkta olacak şekilde bir metrekare plakaya yaklaşık dört buçuk kilogram civarında uygulanmalıdır. Öbekleme sistemiyle yapılan uygulamalar tavsiye edilmemektedir. Yapıştırıcı harç sürülmüş levha subasman profilinin içerisine dikkatli bir şekilde yerleştirilir. İlk levha yapıştırma yüzeyi köşesini yaklaşık beş santimetre taşıyacak şekilde zemine yapıştırılır. Levha kalınlığına göre değişebilir. Burada önemli olan levhaların şaşırtmalı bir şekilde yüzeye yapıştırılmasıdır. Daha sonra üzerine eklenecek levha hem köşeye sıfır olacak şekilde hem yüzeye sıfır olacak şekilde hem de normal levha boyunun yarısı ebadında olmalıdır. Bu şekilde şaşırtma yaparak montaj devam ettirildiğinde ısı yalıtım levhalarının basma dayanımı artırılmış ve tüm birleşim yerleri aynı hizaya gelmeyecekleri için olası çatlama ve zayıflıkların önüne geçilmiş olur. Dünya E P S yalıtım levhaları yerine monte edildikten sonra sağa sola hareket ettirilerek yapıştırıcının yüzeydeki gözeneklere nüfuz ettirilmesi sağlanmalıdır. Dünya E P S yalıtım levhaları mastar yardımıyla şakül veya terazisi alınır. Kesinlikle el ya da yumrukla müdahale edilmemelidir. Dübelleme işlemine geçebilmek için Dünya E P S yalıtım levhaları yüzeyine uygulanan yapıştırma harcının tam koruması beklenir. Dübelleme işlemi yapıştırma işleminden yirmi dört saat sonra başlanmalıdır. Dübelleme işlemi için matkapla Dünya E P S ısı yalıtım levhaları üzerine delikler açılır. Açılan delikler içine dübel yerleştirilir ve dübel çivisi çekiç yardımıyla çakılır. Metrekareye altı adet dübel kullanılmalıdır.
Yalıtım sıvı harcının hazırlanması ve uygulanması. Dünyafix ısı yalıtım sıvı harcı bir kovanın içine alınır. Dörtte bir oranında su eklenerek mikser yardımıyla karıştırılıp kıvama getirilir. Uygun kıvama getirilen yalıtım sıvası birinci kat olarak yüzeye sürülür. P V C köşe profillerinin uygulanması. Tüm yüzeye sıva yapıldıktan sonra uygulama yapılan köşelere P V C köşe profili yerleştirilir. Bunun en önemli nedeni köşelerde rüzgar ve su etkileriyle levhalar arasında zamanla oluşabilecek ayrılma risklerini önlemek ve düzgün bir köşe oluşturmaktır. Donatı filesinin yerleştirilmesi. Birinci kat sıva yapılmış olan Dünya E P S ısı yalıtım levhası üzerine donatı filesi ilk kat sıvanın üzerine hafifçe gömülerek ve filenin birleşim noktalarının birbirinin üzerine on santimetre gelecek şekilde döşenir. Donatı filesi uygulaması çatlama ve kopmaları engellemektedir. Bu nedenle uygulanmasına özen gösterilmelidir. Donatı filesi yerleştirilmiş birinci kat sıva kurumadan ikinci kat sıva uygulaması yapılır. Metrekarede yaklaşık dört buçuk kilo sıva kullanılmalıdır. Ardından yüzeyin pürüzsüz olmasını sağlamak ve boya işlemine hazır hale getirmek için süngerleme işlemi yapılmalıdır ve sıvanın tamamen kuruması beklenmelidir. Astar ve son kat boya uygulaması. Dünyafix ısı yalıtım sıvası tamamen kuruduktan sonra astar boya bir kat olarak uygulanır. Yaklaşık metrekareye sıfır virgül on beş kilogram kadar uygulanması gerekmektedir. Astar boyanın kurumasının ardından tercihe göre yüzeye direkt mercan rulo yardımıyla grenli boya uygulaması veya dekoratif sıva uygulaması yapılır. Dekoratif sıva uygulaması yapıldığında sıva işlemi bittikten sonra silikonlu veya akrilik boyayla son kat boyama işlemi gerçekleştirilebilir. Yapılan bu işlemlerle birlikte Dünya E P S ısı yalıtımı mantolama işlemi sona erdirilir.